Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İsviçre'nin en güzel şehirlerinden biri olan Zürih'te gezilecek yerleri anlatacağım. Zürih, tarihi dokusu, modern mimarisi ve doğal güzellikleriyle büyüleyici bir şehir. Limmat Nehri'nin kıyısında kurulu olan Zürih, aynı zamanda bir finans ve kültür merkezi. Bu videoda sizleri Zürih'in kalbinde bir yolculuğa çıkaracağız. Hazır olun, çünkü Zürih'in büyülü atmosferi sizi içine çekecek. Zürih'in silüetini süsleyen ikiz kuleleriyle Grossmünster, şehrin en önemli simgelerinden biri. on ikinci yüzyılda Romanesk mimari tarzında inşa edilen bu kilise, Reformasyon döneminde önemli bir rol oynamış. Kiliseye girdiğinizde sizi etkileyici bir atmosfer karşılıyor. Yüksek tavanlar, gotik pencerelerden süzülen ışık ve tarihi freskolar mistik bir hava yaratıyor. Kulelere çıkarak Zürih şehrinin ve Zürih Gölü'nün manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Zürih'in kalbinde yer alan Bahnhofstrasse, dünyanın en ünlü alışveriş caddelerinden biri. Lüks butiklerin, tasarım mağazalarının, şık restoranların ve tarihi binaların sıralandığı bu caddede saatlerce dolaşabilir, vitrinlere bakabilir ve keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bahnhofstrasse, aynı zamanda Zürih'in finans merkezi. İsviçre'nin en önemli bankalarının ve finans kuruluşlarının merkezlerine ev sahipliği yapıyor. Caddenin mimarisi de oldukça etkileyici. on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen binalar, neoklasik ve Art Nouveau gibi farklı mimari tarzların güzel örneklerini sergiliyor. Bahnhofstrasse'de gezerken, İsviçre çikolatasının eşsiz lezzetine de mutlaka bakmalısınız. Sprüngli, Läderach ve Teuscher gibi dünyaca ünlü çikolata markalarının mağazalarında birbirinden lezzetli çikolataları deneyebilir ve sevdiklerinize hediyelik alabilirsiniz. Zürih'in kalbinde yer alan Zürih Gölü, şehrin gürültüsünden uzaklaşmak ve doğayla iç içe vakit geçirmek için ideal bir yer. Gölün etrafında yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir veya sadece manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Zürih Gölü'nde tekne turuna çıkarak şehri ve çevresini farklı bir açıdan keşfedebilirsiniz. Göl kenarında birçok restoran ve kafe bulunuyor. Burada yöresel lezzetlerin tadını çıkarabilir ve güneşin batışını izleyebilirsiniz. Zürih Gölü, hem yerli halk hem de turistler için popüler bir dinlenme ve eğlence mekanı. Sanatseverler için mükemmel bir durak olan Kunsthaus Zürich, Orta Çağ'dan günümüze kadar uzanan geniş bir sanat koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Picasso, Monet, Van Gogh, Munch ve Klee gibi ünlü sanatçıların eserlerini burada yakından görebilirsiniz.
Kunsthaus Zürich, aynı zamanda İsviçre sanatının en önemli koleksiyonlarından birine sahip. Alberto Giacometti, Ferdinand Hodler ve Felix Vallotton gibi İsviçreli sanatçıların eserleri, İsviçre sanatının gelişimini ve dönüşümünü gözler önüne seriyor. Müze, düzenli olarak geçici sergilere de ev sahipliği yapıyor. Çağdaş sanatın önde gelen isimlerinin eserlerini sergileyen bu sergiler, sanat dünyasındaki yenilikleri takip etmek için harika bir fırsat sunuyor. Şehrin kalbinde yer alan Lindenhof Tepesi, Zürih'in en güzel manzaralarından birini sunuyor. Roma döneminden kalma kalıntıların bulunduğu tepe, yüzyıllar boyunca şehrin önemli merkezlerinden biri olmuş. Lindenhof Tepesi'nde tarihi atmosferin tadını çıkarabilir, satranç oynayan yerel halkı izleyebilir ve Zürih'in eşsiz manzarasını fotoğraflayabilirsiniz. Grossmünster, Fraumünster, Saint Peter Kilisesi ve Zürih Gölü gibi şehrin önemli simgeleri buradan panoramik olarak görülebiliyor. Tepede aynı zamanda birkaç restoran ve kafe bulunuyor. Burada bir şeyler içebilir, atıştırmalıklar yiyebilir ve huzurlu atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Lindenhof Tepesi hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle Zürih'in mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerinden biri. Umarım bu video Zürih'te gezilecek yerler hakkında size ilham vermiştir. Gördüğünüz gibi Zürih, tarihi ve modern mimarisi, doğal güzellikleri, kültürel zenginlikleri ve eşsiz atmosferiyle ziyaretçilerini büyüleyen bir şehir. Zürih'e yapacağınız bir seyahat, unutulmaz anılar biriktirmenizi sağlayacak. Kendinizi şehrin enerjisine bırakın, dar sokaklarında kaybolun, lezzetli yemeklerin tadını çıkarın ve yeni keşifler yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.